Aşkı muhabbetlerimle bugün sizlerle Alevilikte Cemre üzerine muhabbet edeceğiz. Değerli dostlar, hepinizin bildiği gibi evrende her şey bir döngüsellik içindedir. İçinde yaşadığımız dünya koşullarında da bu döngüsellik mevsimsel olarak çok net olarak görmekte ve tanık olmaktayız. Hepimizin tanık olduğu gibi doğa ilkbaharda canlanıyor. Canlanan her şey yaz mevsiminde gelişiyor, sonbaharda da olgunlaşıyor ve kış ayında da dinleniyor. Bir sonraki yılda aynı olaylar tekrarlanıyor. Dünyada aynı koşullar devam ettiği müddetçe de bu olaylar döngüsellik içinde devam edip gidecektir. Doğanın bu hareketine insanlar yaşadığı dönemdeki bilinç düzeylerine göre bazı kutsal anlamlar yüklediler. Bu inançlardan birisi Cemre inancıdır. Cemre inancı nedir? Kısaca söylemek istersek sevgili canlar. Cemre kelime olarak kor halindeki ateş, ateş parçası anlamına gelmektedir. Aslının Arapça olduğu söyleniyor. Halk arasında yaygın olarak baharın müjdecisi olarak bilinen sıcaklığın artması olayına cemre deniyor. Cemre inancı tarıma bağlı toplumlarda karşımıza çıkmaktadır genellikle. Özellikle Anadolu, Arap, Fars, Moğol, Çin ve Yunanistan'da yaşayan insanların bazılarında cemre inancı vardır. Havanın ısınmasına bağlı olarak meydana gelen bu inanç toplumlarda kendi kültürlerinden bir şeyler katarak zenginleştirdiler. Yaşamın çok zorlaştığı, kış günlerinde evden çıkmanın bile kimi zaman mümkün olmadığı günlerde gökten ateş topunun gelip önce havayı, sonra suyu, en sonunda da toprağı ısıtacağına inandılar. Kadim bir inanç olan Alevlerde kendi öğretisine göre bazı gelenek, görenek ve inançlar gibi değerler yarattılar. Ya bunların başında hepimizin bildiği gibi Hızır inancı var, Nevruz var, Cem var, şey Cemre var, Pıngıdı, Kaan, Heftemal, Saya gezme gibi bazı e, geleneklerimiz var. Dikkat edilirse sevgili canlar, bunların hepsi birbirini tamamlıyor. Ayrıca bu etkinlikler hep kış döneminde yapılmaktadır. Çünkü kışın sert, soğuk ve fırtınalı günlerin terk edilmesi, yaşadıkları yerlerin çok soğuk olduğu, gecelerin uzadığı, hareket alanlarının sınırlandığı bu günlerde yaşamlarını sürdürebilmeleri ve aralarındaki yardımlaşma ve dayanışmayı pekiştirmek için insanlar kutsal olarak kabul ettikleri doğaüstü varlıklardan yardım dilediler. Bu nedenlerle bir bakıma Cemre insanların bahara olan özlemini, bahar ile birlikte gelecek güzel günlere olan inancını ve doğanın uykudan uyanışını ifade eder. Cemre güzel günler için geleceğe dair umuttur ve beklentidir. Önceleri bazı toplumlarda kendi bilgileri doğrultusunda e, üç yüz altmış beş günlük yılı Kasım ve Hızır günleri olarak ikiye ayırdılar. Kasım günleri yüz yetmiş dokuz, Hızır günleri ise yüz seksen altı gündü. sekiz Kasım'da başlayıp altı Kasım'a kadar olan yüz yetmiş dokuz kış devresi günlerine Kasım günleri denirdi. altı Mayıs'ta başlayıp sekiz Kasım'a kadar süren yüz seksen altı yaz günlerine ise Hızır günleri denirdi. Kasım'ın kırk altısında kırk gün anlamına gelen, yani yirmi iki Aralık'la otuz bir Ocak arası Erbain, seksen altısında da elli günü anlamına gelen, yani otuz bir Ocak'la yirmi bir Mart arası Hamsin denirdi. Böylece yılın en soğuk zamanları olan doksan günlük süre geçmiş olurdu. Kasım'ın başından itibaren yüz gün geçtikten sonra da halk zorlu kış günlerinin atlatıldığına inanırdı. Bunu da şu özdeyişle dile, dile getirirlerdi. Geldik yüze, çıktık düze derlerdi. Birçok yörelerde bu şeyleri duyardık. Alevilik ise genellikle Şubat'ın on üçü ile Mart'ın yirmi bir arasındaki günlere Hızır günleri deniyor. Hızır günlerinde yirmi Şubat'ta havaya, yirmi yedi Şubat'ta suya, Şubat'ın yirmi sekiz ya da yirmi dokuz çekmesine göre beş ya da altı Mayıs'ta toprağa cemre düştüğüne ve bu günlerden sonra havaların ısınmaya başladığına inanılır. Havaların ısınmaya başlamasıyla doğa yavaş yavaş uyanmaya, dirilmeye, yani doğuma hazırlanır. Alevilikte doğayı uyandırmaya, diriltmeye ve doğuma hazırlayanın Hızır olduğuna inanılır. O nedenle Hızır kültünde, Hızır kültüne inananlar Hızır'ı bereketin, bolluğun simgesi olarak bilir. Alevilikte e, Hızır simgesel anlamda doğuran doğanın doktoru, yeniden dirilmenin, canlanmanın, dönüşen zamanın simgesidir. Ayrıca kendisinden yardım beklenen, abu hayat içmiş, ölümsüz bir mürşit olduğuna inanılır. Hızır'a Alevi toplumlarında genellikle Bozatlı Hızır diye hitap ederler. Hızır bereketini vere, Hızır yardımcın ola, Bozatlı Hızır yar, yar ve yarenin ola gibi halk arasında bu deyimlerden de anlaşılacağı gibi Hızır değişik tonlarda görünen, nur yüzlü, bilge ve darda, zorda, karda, boranda, havada, karada, denizde kalanların carına yetişen biri olarak bilinir.
Onun kendisini yardıma çağıran herkesin boz atıyla uçarak yardımına yetişe, yetişeceğine inanılır. Bastığı ve gezdiği yerlerde güllerin, çiçeklerin açtığına, çayırların, çimenlerin, ekinlerin, otların, ağaçların yeşerdiğine, bülbüllerin ve bütün kuşların şakımaya başladığına, elini sürdüğü kişilerin dertten, kederden, acıdan, elemden, hastalıktan ve uğursuzluktan arındığına, ömür boyu sürecek mutluluk sırrına ulaşacağına inanılır. Alevi öğretisine göre Hızır, karanlığa karşı ışık, umutsuzluğa karşı umut, her gönülde aşk olan, kimsesizleri darda bırakmayan, gönüllerde filizlenen umutları, güneşleri, yıldızları ve dolunaylarıdır. Hızır sazlarının sırma telinde, türkü söyleyen dillerinde, gönüllerinin en sıcak yerindedir. Bir yavru yolladım gurbet ellere, emaneti sana bozatlı Hızır. Seni bekçi derler bunca yerlere, emaneti sana bozatlı Hızır diye en değerli varlıklarını emanet ettiklerdir. Bu nedenle Aleviler Hızır günlerinde Hızır'a şükranlarını sunmak için üç gün, bazı yöre ve ocaklarda yedi gün Hızır orucu tutarlar. Sonra da Hızır cemleri ve Hızır muhabbetleri yaparlar. Hızır günlerin bitimi yirmi bir Mart'ta ise güneş ışınları ekvatora dik olarak vurur. Aslında güneş ışınları ekvatora yılda iki defa dik vurur. Birisi yirmi bir Mart, diğeri ise yirmi üç Eylül'dür. Bu günlerde gece ve gündüz hepinizin bildiği gibi birbirine eşittir. yirmi bir Mart'ta güneş ışınlarının ekvatora dik vurmasını Kuzey Yarımküre'de ilkbahar ekinoksu, yirmi üç Eylül'de ise sonbahar ekinoksu denilir. Güney Yarımküre'de ise bunun tersi. Yani yirmi bir Mart'ta sonbahar ekinoksu, yirmi üç Eylül'de ise ilkbahar ekinoksu denilir. Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Mart'tan sonra gündüzleri uzamaya, geceleri ise kısalmaya başlar. Güney Yarımküre'de ise bunun tersi olur. Geceyle gündüzün eşitliğini yirmi bir Mart'tan sonra ise güneş tıpkı göçmen kuşları gibi kuzey yarımküreden yarımküreye doğru yönelir. Ee, yirmi bir Mart ile birlikte havalar ısınmaya, karlar erimeye, ağaçlar yeşermeye ve çiçeklenmeye ve uyanmaya, göçmen kuşları yuvalara dönmesine, yuvalarına dönmeye başlar. Bu nedenle yirmi bir Mart bütün varlıklar için uyanış, diriliş ve yaratılış günü olarak kabul edilerek Nevruz, yani yedi gün bayram adıyla kutlanılır.
Kuzey yarım kürele, kürede olduğumuz için yirmi bir Mart'ı ilkbaharın başlangıcı olarak, olarak bizler kabul ederiz. Doğa artık nimetlerini vermeye başlar. Doğanın bizlere vermiş olduğu nimetlerden dolayı bizler de doğaya şükranlarımızı sunarız. İşte biz bugüne Sultan Nevruz diyoruz. Nevruz kelime olarak yeni gün demektir. Ayrıca bugün Orta Asya'dan Balkanlara kadar çok geniş bir bölgede kutlanmaktadır. Yani araştırmalarıma göre yazılı kaynaklara baktım. Yazılı kaynaklarda en eski milattan sonra ikinci yüzyılda Pers kaynaklarında rastlanıyor Nevruz'a. Ondan önceki kaynakları e, göremedim ben. Bugün de her millet kendi kültürel değerler doğrultusunda bir mitoloji yaratmışlar. Örneğin Türklerde Erge, Ergenekon, Kürtlerde ise Demirci, Kava mitoloji gibi. Şimdi sevgili canlar, bildiğiniz gibi Alevilik bir doğa inancıdır. Bu nedenle bizlere göre Tanrı, doğa ve insan özdeş, yani aynıdır. Bizler bu doğa olayını doğanın dirilişi, barışın, sevginin, kardeşliği, özgürlüğü ve hoşgörünün günü olarak çeşitli etkinlikler yaparız. Sultan Nevruz Bayramı adı altında bunları kutlarız. Herkes yöreye göre de bu bayram kutlamalarda değişiyor tabii. Peki Cemre ve ilkel inançların kökenlerine baktığımız zaman sevgili canlar, ilkel çağlarda insanlar doğa ve toplumsal olaylar karşısında bilgisizdi. Yanardağlar patlıyor, depremler oluyor, mevsimler dönüyor, yağmurlar yağıyor, fırtınalar oluyor, gece ve gündüz oluyor. Yeni yeni bitkiler ve hayvanlarla karşılaşıyorlardı. Kendi kendilerine sorular sorarak olanı biteni anlamaya çalışan insanlar bu soruların cevaplarını zihinlerinde bulmaya çalıştılar. Bunların nedenlerini o günkü bilgi düzeylerine, düzeyleriyle bilemiyorlardı. Bunları kendilerinden daha yetenekli, doğaüstü güçlerin yaptığına inanmaya başladılar. Böylelikle beyinlerinde tanrıları yarattılar. Yarattıkları tanrılarla doğadaki birçok olayları kolaylıkla çözebileceklerini zannettiler. Gök gürültüsünü gök tanrılarının öfkesi olarak adlandırdılar. Depremleri ve volkanları yer tanrılarının öfkesi olarak adlandırdılar. Ayı, güneşi, gökteki bütün cisimleri, tufanları ve anlayamadıkları diğer her şeyi ile ilgili başka tanrılar var ederek açıklamaya çalıştılar.
Bugün hem inançlarımızda hem de günlük yaşantımızda kullandığımız birçok töre, alışkanlık, inanç ve bunlar gibi birçok gelenek ve görenekler çok eski devirlerde bizlere ulaşan olgular sevgili canlar. Değerli canlar, biliyorsunuz Cemre bir e, hava ile ilgili bir inançtır. Yani hava ile ilgili e, insanlar, önceki insanlar birçok e, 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 deyimler ürettiler. Havanın durumuna bakarak ertesi gün ya da o senenin kışının ya da yazının nasıl olduğunu tahmin etmeye çalıştılar. Bunlardan birkaç örnek verirsek, bunlardan bazıları bizim köydeki örnekler sevgili canlar. Ben küçüklüğümde çok duyardım bunları. Bazı yörelerde baca tütünleri doğuya doğru eserse ertesi gün yağmurun yağacağına inanılır. Bu bizim köyün deyişi. Bakarlardı sabahleyin baca tütünü doğuya doğru ya, e, giderse e, ertesi gün yağmur yağacak derlerdi. Yağmur yağdığı gün gün batımında güneş ışığını geriye doğru vurursa ertesi gün havanın çok açık olacağına inanılırdı. Bir de hepiniz bilirsiniz, karamuk ağacı vardır. Karamuk ve ayva ağaçlarının meyvesi çok olduğu yılın kışının çok sert olacağına inanılırdı. Ee, çobanlar bilhassa beyaz keçi kuyruğunu sık sık sallarsa o gün yağmurun yağacağına inanırlardı. Öyle derlerdi çobanlar bizlere. Başka yöreleri de araştırdım, baktım. Oralarda da bu tür söylemler var. Örneğin işte bazı yörelerde Rumi ayları, biliyorsunuz Rumi ayları e, miladi aylardan on üç gün sonra gelir. Rumi aylara göre her ayın son günlerinde yağmurun yağacağına inanılır. Kış günlerinde gökyüzünün ortası açık, kenarları kapalı olursa kış mevsiminin daha uzun süreceğine inanılır. Dağda yayılan, yayılan hayvanlar arkalarını birbirlerine değdiriyorsa o sene kar ve yağmurun bol olacağına inanılır. Ee, bazı e, yörüklerde, yörükler bilhassa şey yapar bunu. Eşeğin kuyruğu aşağı doğru eğik olursa yağmur yağacağına inanılır yörüklerde. Dağlarda yetişen ve adına üzerlik denilen hepimizin bildiği gibi tütsü için kullanılan bir ot vardır. O otun olduğu zamanlar e, kışın çok olacağına inanılır. Ağustos ayının ilk günleri içerisinde köpekler kuyruklarını bacaklarının arasına kıstırarak oturur veya e, gezerse o yıl kışın zor olacağına inanılırdı. Değerli dostlar, neden inanıyoruz? Bir de bunu sorgulayalım. Şimdi Günümüzde bilimin gelişmiş düzeyinde evrenin birçok sırlarını bizler biliyoruz artık. Yanardağların lav püskürtme nedenlerini, yer altındaki tanrıların insanlara kızgınlıklardan dolayı olmadığını biliyoruz artık. Gökten gelen felaketler nedenlerini biliyoruz. Şimşeği tanrıların çaktırmadığını, depremlere dünyayı taşıyan dev balık, öküz ya da kaplumbağalar neden olmadığını biliyoruz. Hani derlerdi işte dünya balığın sırtında ya da öküzün sırtında derlerdi. O böyle benim çocukluğumda da söylenilen bu deyimler vardı. Geleceğin büyücü kehanetiyle oluşmadığını, felaketleri kötü ruhların getirmediğini biliyoruz. Çünkü evrenin birçok sırlarını artık çözdük. Yer çekimini, elektriği, D N A'yı, atom altı parçacıkları, evreni keşfettik artık. Hepsi olduğu gibi yerde. En başından beri zaten bunlar vardı ama keşfedilmesini bekliyorlardı. Ancak günümüzde de toplumun büyük bir kısmının kafaları dogmatik ve hurafe düşünce, düşüncelerle doldurulduğu için halen birçok şeyin masallardan ibaret olduğu bilincinde değiller birçoklar. İnsanlar bilgisizliğini keşfedene kadar merak ettikleri sorulara cevap bulmak için kendi hayal güçlerine başvurdular. En doğru cevapları uyduranlar ve bu masalları nesiller boyu aktaranlar hep toplumdaki en değerli ve saygın kişiler oldular. Güç sahibi olan kişi ya da kişiler e, ellerindeki gücü kaybetmemek uğruna bilerek toplumu çağın koşullarına göre eğitim, topluma çağın koşullarına göre eğitim vermediler. Bu sistem tarih boyunca böyle sürüp geldi. Günümüzde bile güç sahipleri bilgisizliğin gücünü kullanarak sömürülecek bilgisiz toplumlarda cehaleti yüceltmeye devam etmektedirler. Cehalet oranı yükseldikçe bilgisizlik güç sahiplerine muhtaç hale getiriliyor. Güç sahipleri uyuşturduğu halkı daha fazla sömürebiliyor bu sayede. Bu konuda Ali Demirsoy'un bir sözü vardı, şuraya almıştım. Şöyle diyor Ali Demirsoy profesör. Gerçi düşünceyi süresiz olarak sınırlamak evreni kafes içerisine almak kadar zordur diyor. Her gerçek ya da er geç açığa çıkmak zorundadır. Her çağdaş toplumlarda olduğu gibi bu nedenle düşünceyi her boyutta serbest bırakmak toplumların gelişmesi için bir gerekliliktir diyor. Yani diyor ki toplumdaki düşünceyi diyor sen diyor sınırlayamazsın diyor. Bunu diyor evreni kafes içerisine almak kadar zor diyor. Çok doğru bir şey. Sevgili canlar, şimdi Bizler e, evrenin kendi temel yasaları vardır. Bu evrenin kendi temel yasaları kendi kurguları doğrultusu içerisinde ilerler. Yani bu evrenin temel yasalarına baktığımız zaman yani sonsuzdan gelip sonsuza giden evren her an mimarisini değiştiriyor. Mimarisini değiştiriyor. O nedenle evrende, kainatta hiçbir şey olduğu gibi ve olduğu yerde kalmıyor. Hiçbir şey kesin son şeklini almıyor. Her şeyin bir geçmişi var, bir de geleceği vardır. Her şey bir süreçler zincirini izler. Bu süreçler zincirinde kesinlik yoktur. Her şey zincirleme olarak birbirine bağlı ve karşılıklı olarak birbirini etkiler. Her şey her an bir yaşamın sonu ve başka bir yaşamın da başıdır. Bu da evrenin temel yasalarıdır. Bu nedenle evrende sonsuz olan hiçbir şey yoktur. Her şey oluşum, gelişim ve değişim sürecini izler. Bir defa bir inanışın, bir düşünce tarzının e, ve sosyal yaşamı şekillendiren kuralların değişmeyeceğine ve mutlak doğru olduğuna inanmış iseniz çıkmaz sokağa, sokağa girmişsiniz demektir. Akıllarınızı özgürleştiremiyorsunuz. Belirli bir kalıp içerisinde kalıyorsunuz. O nedenle halklar arasında etkileşim sürekli olduğu için yeni değer ve gelenekler yaratamayan halklar, kendilerinden daha güçlü geleneklere sahip olan halkların inançları karşısında yok olup giderler. İnsanların beklentilerini ya da ihtiyaçlarını karşılayan görenek ve gelenekleri yaratan halklar, e, tarih sahnesinde her zaman var olmaya devam ederken bu geleneklerden ya da inanç sistemlerinden yoksun olan halklar yok olup gitmişlerdir. Bu bir yanıyla da halkların kendi kimliğinden, değerlerinden arındırılması anlamına gelir. Tarih sahnesinde yok olup giden halkların durumunu bu şekilde açıklamak gerek. Alevi toplumu da bugüne kadar ayakta tutan en önemli güç de yarattıkları görenek ve geleneklerdir. Bu açıdan bakıldığında Alevilerin tarih boyunca yarattıkları görenek ve gelenekleri iyi anlamakta yarar vardır. Bu nedenle gelenek ve göreneklerimizi çağın koşullarına göre uyarlayarak sahip çıkalım ki tarih sahnesinden yol, yok olup gitmeyelim. Yoksa çağın koşullarına göre kendi öğretimizi yenileyemezsek çağ bizi de kaldırır, dışlar, atar.
E, benim şimdi söyleyeceğim sevgili canlar bu kadar. E, yine muhabbetimize devam edeceğiz. E, hepinizle aşkı muhabbetlerimle. Bu konuda e, sorular varsa e, cevaplamaya çalışacağım. Yoksa e, başka e, geleneklerden, göreneklerden, yani şey vardır mesela, e, bizlerde saya gezme vardır, bilmem sizler bilir misiniz? Şeyleri yani burada hani şöyledir bak, bilhassa Dersim yöresine baktığımız zaman Dersim yöresinde yirmi Aralığın ortalarında başlıyor işte. Önce Gağan başlıyor. Daha sonra e, Hızır, daha sonra Kara Çarş- e, Çarşamba deniliyor. yirmi bir Mart'tan sonra işte yirmi bir Mart'ta Nevruz başlıyor. Heftemal var. E, tahtacılar da yirmi bir Mart'ta pındıdık, pın, e, pıngıdık diye bir etkinlik yaparlar. Onlar da o etkinlik e, e, yaparlar. Şimdi bakıyorum yani bu tahtacılardaki pıngıdık, e, hepimizin Hızır inancı, bizlerdeki saya gezme, daha sonra e, bu Dersim yöresindeki bu Koçgiri'de dahil, Dersim deyince Tunceli anlaşılmasın, e, geniş bir alan. E, Koçgiri'de dahil, onlarda Kaan inancı falan e, aynı şey üzerine, temel felsefe üzerine kurulmuş. Yani birlik ve dayanışmayı e, temsil ediyor. E, böyle bir inanç var. E, onlar üzerine de biraz sohbet edebiliriz.